Merhaba sevgili anneler. Bugün, bebeğinizin en zorlu dönemlerinden biri olan diş çıkarma sürecini ve bu süreçte yaşanan diş ağrılarına nelerin iyi gelebileceğini konuşacağız. Diş çıkarma dönemi, hem bebekler hem de ebeveynler için oldukça zorlayıcı bir dönemdir. Bu dönemde bebeğinizin huzurunu sağlamak ve ağrısını hafifletmek için yapabileceğiniz doğal ve güvenli yöntemleri paylaşacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece annelik yolculuğunuzda size destek olacak daha fazla içerik üretebiliriz. Hadi, hemen başlayalım. Bebeklerde diş çıkarma genellikle dört ile yedi aylık dönemde başlar. Ancak her bebek için bu süreç farklılık gösterebilir. Bazı bebekler üç aylıkken diş çıkarmaya başlayabilirken, bazılarında bu süreç bir yaşına kadar gecikebilir. İlk çıkan dişler genellikle alt ön kesici dişlerdir. Diş çıkarma sürecinde genetik faktörler önemli bir rol oynar. Eğer sizin ya da eşinizin diş çıkarma süreci geç başlamışsa, bebeğinizin de benzer bir süreç yaşama olasılığı yüksektir. Bu dönemde sabırlı olmak ve bebeğinizin ihtiyaçlarına odaklanmak en önemlisidir. Diş çıkarma belirtileri bilmek, bu süreci anlamanıza yardımcı olabilir. Bebeğinizin diş çıkarma döneminde huzursuz, ağlamaklı ve uykusuz hale geldiğini fark edebilirsiniz. Ayrıca, bebeğinizin iştahının azalması, ağız salyalarının artması ve diş etlerinde kızarıklık ya da şişlik gibi fiziksel belirtiler de oldukça yaygındır. Bazı bebeklerde hafif ateş de görülebilir. Ancak bu ateş genellikle otuz sekiz dereceyi geçmez. Eğer bebeğinizin ateşi yükseliyorsa ya da farklı belirtiler gösteriyorsa, bir doktora danışmanızda fayda var. Bu süreçte bebeğinizi daha rahat gözlemleyebilmek için belirtileri takip etmeye ekstra özen göstermelisiniz. Diş çıkarma sırası, bebeklerin dişlerinin hangi sırayla çıktığını anlamanızı sağlar ve bu da diş çıkarma sürecine hazırlıklı olmanıza yardımcı olabilir. İlk olarak alt ön kesici dişler çıkar, ardından üst ön kesici dişler takip eder. Daha sonra yan kesici dişler ve azı dişleri çıkar. Son olarak köpek dişleri ve arka azı dişleri gelir. Bu sıralama genelde aynıdır. Ancak bazı bebeklerde bu sıra değişiklik gösterebilir. Diş çıkarma sırasını bilmek, bebeğinizin yaşadığı ağrı ve huzursuzluğun hangi dişe bağlı olabileceğini anlamanıza yardımcı olacaktır. Peki, bebeğimizin diş ağrısını nasıl hafifletebiliriz? İlk olarak bebeğinizin diş etlerini rahatlatmak için temiz bir gazlı bezle ya da parmağınızla hafifçe masaj yapabilirsiniz. Ayrıca, diş kaşıyıcıları bu dönemde büyük bir kurtarıcıdır. Buzdolabında soğutulmuş bir diş kaşıyıcı, bebeğinizin diş etlerini rahatlatabilir. Ancak dikkat edin, diş kaşıyıcıyı dondurucuya koymamalısınız çünkü çok soğuk yüzeyler bebeğinizin diş etlerine zarar verebilir. Eğer bebeğiniz kaşıyıcı kullanmayı sevmiyorsa, temiz bir havluya sarılmış soğuk bir kaşık da iş görebilir. Doktor önerisiyle diş velleri de kullanılabilir. Ancak bu ürünleri kullanmadan önce mutlaka pediatri uzmanınıza danışmalısınız. Diş ağrısına iyi gelen doğal yöntemler arasında, nane yağı gibi hafif aromatik yağların sulandırılarak kullanılması da bulunabilir. Ancak bu tarz uygulamalara başlamadan önce doktorunuza danışmanız önemlidir. Ayrıca, anne sütü ya da mama ile beslenen bebeklerde, beslenme sırasında sağlanan yakınlık ve ilgi, ağrısının hafiflemesine yardımcı olur. Bu dönemde bebeğinizin ağrısını hafifletmek için yanında bulunmak, ona güven vermek en etkili yöntemlerden biridir. Bazı anneler diş tozu kullanımını da merak eder. Diş tozları genellikle bitkisel içerikli ürünlerdir ve bebeğin diş etlerini rahatlatmayı hedefler. Ancak bu ürünlerin içeriklerini dikkatlice incelemek ve doktor onayı olmadan kullanmamak önemlidir. Diş tozları, yanlış ya da bilinçsiz kullanımda alerjik reaksiyonlara ya da diş etlerinde tahrişe neden olabilir. Ayrıca, diş tozlarının gerçekten etkili olup olmadığına dair bilimsel veriler sınırlıdır. Bu nedenle, doğal ve güvenilir yöntemlere öncelik vermeniz daha doğru olacaktır. Sevgili anneler, diş çıkarma dönemi her bebeğin gelişiminde önemli bir adımdır ve bu süreçte sabırlı olmak çok önemlidir. Bebeğinizin ağrısını hafifletmek ve onun yanında olmak, bu dönemi daha kolay geçirmenize yardımcı olacaktır. Umarız bu videomuz sizin için faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla içerikte buluşmak üzere, sevgiyle kalın.